Lan gel lan bir tane de yüz bin. Kardeşim. Güzel başlangıç. Olur. Hayır, bir problem yok Necati. Hiçbir problem yok, açık, sen de girmiyor. Tamam, yedi yüz T L tumble yaptı ama yani bir tane ekstra çarpan verebilirdin. Vallahi gönül koydum dedi, ayıp
Alındım, gücendim.
ettim. Senden korkan senin gibi olsun. Ekrem'im. Güzelsin, özelsin. Çok güzel. Haydi oğlum. Ahmetciğim hoş geldin. Ahmet Ören iyi seyirler. Çok güzel be. on spin. Devam. Abi yüz x gelince ödemiyor. Şerefsiz bu oyun ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
He? Tamam olur. Burası da olur. beş spin'den veririz kodu. Acele etme.
Cezayı
Güzel. Mor sarı. Sarı mor. Haydi şimdi mavi kupa sarı çarpan. Adamsın be. Aynı anda geldi. Nice lan. Oy severiz. Severiz. Kurtardık parayı. Gel daya daya arkasına bir tane daha dayar mısın?
Bakalım arkasına.
on tane mavi güzel. Olur. yüz altmış beş çarpan. Son spinde yap aynısını dedem. Çok güzel. Olur. Nice. Nice lan.